Acarlar Longozu girişindeyiz şu an.
Babaanne.
Dur bekle beni İnci.
Alp'e bedava.
Anne, dışarıdakilere gidiyoruz.
Evet, gideceğiz.
Evet, gideceğiz. Anne, parka gidelim.
Şimdi ördeklere gidiyoruz, sonra parka gideceğiz, tamam mı?
Hayır, parka gidelim.
Park şimdi çok sıcakmış. Bak şimdi buralara bakalım, buralarda neler varmış. Bak dükkanlar varmış.
Nerede?
Bak burada dükkanlar varmış.
Neredeler?
Bak şurada bir şeyler satıyorlarmış. Ne satıyorlarmış?
Neredeler? Onlar mı? Nerede?
Ay.
Nerede?
İşte burada.
Ana kaydım. Merdiveni kaydım.
Bu şekilde hanımeli pazarları var. Ufak ufak. Belediyenin bir kafesi var. Gözlemeci ablalar.
Ana bak orada kesme yok. Ana bak orada kesme yok.
Evet. Evet.
Anne şuradan lava ilgili bir şey varsa olabilir miyiz? Hayır, hayır.
Dur.
Ha, diğerinde karnım içeri
Burası kafeteryası. Yürüyüşümüzü yaptıktan sonra buraya da gelip biraz dinleneceğiz, mola vereceğiz. Fiyatları bu şekilde. Gayet güzel ve makul. İnci yerler nasıl tahta böyle ya? Suyun üstünde yürüyoruz şu an, biliyor musun?
Anne düşüyoruz.
Düşmeyiz.
Anne düşüyoruz.
Evet.
Evet, düşüyoruz.
İnce bak, tahtadan merdivenlerden ineceğiz şimdi. <laughs> İnci şarkı da bizi.
Anne bak kedi.
Kedi bakıyor bize. Kedi merhaba, biz oradakilere gidiyoruz.
Bu şekilde yürüyüş yolu var. Kaç metre olduğu yazıyor sanırım ileride. Nilüferler oluyor bunun üzerinde, çok güzel suyun üzerinde ama şu an zamanımı tam olarak hatırlayamadım. İnşallah vardır, biz de görürüz.
Anne bu tatlılar nasıl?
Bu şekilde yeşillikler arasında yürüyüş yolu var.
Böyle zaten gölü şöyle aralardan görüyor.
Şu an gölü göremedik henüz, ağaçlar çok fazla olduğu için gölü göremedik ama bu da güzel bir şey, yeşilliklerin bol olması tabii ki de.
Bence birazcık tehlikeli bir yer.
Anne, güneş bizi yakıyor.
Efendim? Güneş bizi yakıyor mu? Yakmıyor kızım. Ağaçlar koruyor bizi güneşten. Bak İnci, burada da sazlıklar var.
Ağaçlar koyuyor.
Böyle. Burası birazcık bataklık gibi olmuş. Su çekilmiş.
Anne, ağaçlar bizi koyuyor.
Evet.
Hı hı.
Kaç metrelik yol olduğuna bakacaktım ama benim gözümden kaçtı sanırım.
Güneşler de bizi koruyor. Anne, anne,
Sonrasında bir bilgi varsa size geçeceğim. Efendim?
yes, anne, güneşler de bizi
Efendim? Evet.
güneşler de bizi kurtarıyor.
Evet. Muhteşem nilüferlere kavuştuk.
Çok güzel bir sürü var.
Çok güzel bir manzara.
Kimse dönmesini bekleyelim ya. Babaanne bak burada bir var, gördün mü?
Şeyler açık olsaydı ne güzel olur.
Evet galiba.
Bir sıra burada timsah mı var?
Nilüfer zaman sanırım Eylül aylarında oluyor. O yüzden nilüferlere rastlayamadık ama yaprakları bile çok güzel bir görüntü.
Verdim de onları arasak mı? Telefon var mı?
Fındık ağaçları bir yanda, bir yanda diğer ağaçlar, sazlıklar. Çok güzel doğal bir ortam.
Giriş ücreti de bence cüzi bir rakam. 10 lira öğrenci, 20 lira tam. 65 yaş üstü ücretsiz. Yani bence gelip görülmeye değer bir yer. İçindeki kafesi de makul fiyatlarda. Güzel bir manzarada çayınızı içebilirsiniz.
Resim mi çekiyorsun?
Evet. Şu an saat 4:30 civarı. Aslında tepemizde bayağı bir güneş var yukarıda. Ama ağaçların arasından gezdiğimiz için hiç bizi rahatsız etmiyor şu anki yürüyüş.
Bak kuşlar.
Evet.
Kuşlar.
Altımızda şu an çok yüksek bir su yok. Alt kısmımız bataklık gibi. Biraz daha ağaçların ilerisinde nehir başlıyor.
Ay,
Fındık ağaçlarıyla bezenmiş aslında burası. Çok güzel. İnci fındıklar hiç olmamış galiba İnci. Dur bakalım.
nerede fındık? Fındık nerede?
Hiç olmamış gibi gözüküyor.
Fındık nerede?
Fındıklar hiç olmamış ya da Aa bak şurada var ama içinde var mı? Dur bakalım. Yokmuş, kurumuş.
Çünkü ana ceviz.
Ceviz değil, fındık.
Ana fındık yiyeceğim.
Ama yok. Üstünde kalmamış İnci. Yakında olanları almışlar herhalde. Aa, bak şurada var ama olmamış onlar. Bir de çok yüksek zaten. Şurada var fındıklar ama daha tam olmamış.
Anne ben de istiyorum.
Ceviz değil anneciğim, onlar fındık.
Efendim, annem.
Tamam, fındık zamanı bir daha gelelim, olur mu fındık toplamaya? Gitmeye devam ediyoruz hala. Ne kadar daha yolumuz var açıkçası tam bilmiyorum ama sanki sona doğru gelmişiz gibi hissediyorum. Manzaranın şahaneliği.
Dedim onları aldım. Sonra dedim 17 tişört falan da.
Başkası.
Sessiz, sakin bir ortam istiyorsanız, huzur dolu, gerçekten de çok sessiz. Aslında insan yoğunluğu var, yürüyüş yapanlar, ama kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Galiba sessizliğe herkes uyum sağlıyor. Bu yüzden huzur bozan, düzen bozan kimse yok. Gayet temiz. Ücretli olması bu açıdan bence iyi. Sanırım sonladık yürüyüş parkurunu. Burada da küçük bir balkon gibi bir şey yapmışlar. Fotoğraf çekilmek için. Manzaranın tadını çıkartmak isteyenler için ufak bir mola noktası yapmışlar. Birkaç tane bank var. Evet.
6, 5, 61, 66, 68, 60.
Şimdi biz de burada ufak bir mola vereceğiz. Çok güzel. Harika bir esinti var şu an. Manzaranın tadını çıkartmak üzere duruşuyor.
İniş yapamıyoruz.
Karşı tarafa geçiş yok sanırım. Diğer taraftan da böyle bir
Ben geçiş yeri görmedim. Bak kuşa bak nasıl yürüyor şeyin üstüne.
<laughs> gözüküyor.
Ben hiç karşıya geçiş görmedim ama dereye geçtikten sonra, Longoz'dan sonra oraya bir giriş vardır.
Ama orası bayağı bir orman ya. Girilmez bence. Sık bir orman.
Korkuyorum ama.
Korkuyor musun?
Hayır. Baba bu koyular nasıl koyuyor?
Aha, kırık mı? İşte kırık değil. Bunlar yukarıdan korkuyor.
Yapraklar ne kadar çoğaldı.
Gel bakalım. Gel bakalım. Esra.
Korkuyor musun İnci? Hadi yürü o zaman.
Hadi, ha gayret. Elini ver bana.
Akşam sporumuzu da yaptık. Keyifli bir yürüyüş oldu. Doğanın içinde çok güzel. Oo. Nilüfer zamanı buraya gelinse çok güzel. Gerçekten de bütün yaprakların üzerinde çiçek açıyorsa eşsiz bir manzara olur diye düşünüyorum. Neyse. Her seferinde sona geldiğimi zannediyorum, bitti sanıyorum ama evet, düz yürüyüş parkuru sonlandı. Buradan da bir karşıya geçiş varmış. Aslında karşıyı merak etmiştik biz ama o bahsettiğim ormana mı geçiyor yoksa farklı bir yere mi geçiş yapıyor? Bakalım, sürprizli olacak. Uy, tahtalar biraz gıcırdıyor, korkutuyor şu an. Yüksek ve altımız bayağı bir su.
Hayır, sağdan gideceğiz. Hayır annem, geldiğimiz yoldan döneceğiz. Böyle geri dönüyorsun. Hayır, şurada da yol var değil mi? Buraya yol var, oradan devam. İşte oradan gel bacım gel.
Evet. Burada da küçük küçük balkon gibi böyle hem manzara izlemelik hem de dinlenmelik yerler yapılmış, birbirine bağlantılı.
Merhaba Şükriye Hanım, nasılsınız? Teşekkür ederim. Kargonuz Fatsa şubedeymiş. Dumlupınar Mahallesi Sahil Caddesi No.
It's hard to be alive when you're not here. It's hard to be alright when you're not here. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh, oh. Baby, come on now, let me know Where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all. I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh, oh. Baby, come on now. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Oh, before I lose it all. It's hard to be alive when you're not here. It's hard to be alright when you're not here.